Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bereket buldum ondan.
Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi kanalımıza geçelim.
Rengi dokuz milyon dokuz yüz milyon alacağım.
Videoyu atmasak.
Daha geldim ben sokağa buldum ya.
Hasan'ı biz daha vermedik Hasan'ın boya parasını geçen akşam aradı bizi, bak bugün bu gece verecektik onun parasını, yarın versin boya parasını çocuğa.
Olmaz ki bir şey bir kere yap. Çok iyi. Tabii.
yüz milyon aldık ya bu dış cephe, işte dedim güzel değil Hasan dedim, akıyor boya.
Aa, hiç güzel değil.
Toz boyayı dedim aldırttın bize.
Ama sen kalırısın. Kapatmayı unutmayın.
Ben dedim adi boya aldım akmadı dedim oğlum seksen lira ver.
Allah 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 Allah.
Nerede öbür boya ben aşıya fırça bağırdım, öbür boya iyi duvarda.
Benimki sokaktan dükkandan aldım ben bu boyayı. Bin pişman oldum dedim ha.
Woo!
Ve
Bir daha dedim almam.
Deprem oluyor. Bana da ver, ben de olacağım. Hey.
Allah ne yapıp kısmet eder bu seneyi. Çok güzel bir boya rengi var, onu aldım. Çok tatlı, çok tatlı bir renk, onda da kal.
Gene değiştireceğiz mi rengi ülke? Yeter be ya bu. Buranın ışıkları da gitti ülke.
Ben geldim.
Ha? Bak şimdi hızlıya bak. Bak.